Bugün en tiksindiğim olayı anlatacağım ve konumuz hamam böcekleri. Herhalde aramızda ben hamam böceklerini çok severim ve onlarla vakit geçirmek çok hoşuma gidiyor. Çok tatlılar diyecek birisi yoktur. Biz de dedemlerin evinde yaşarken onların evinin hemen yanında böyle bulunan bir portakal bahçesi vardı. Görmeniz lazım. Orada hamam böceklerinden geçilmiyor. Bu arada bunlar bildiğimiz standart hamam böceklerinden değiller. Uçabiliyorlar yani, bahçeye indiğiniz anda her an bir yerinize konabilirler. Neyse, annemler salataya sıkmak için böyle bahçenin diğer tarafında olan limon ağaçlarından bana limon getirmemi söylediler. Ben de gittim koşa koşa bahçeye limon almaya. Oldum olası oraya girmekten nefret ediyordum. Çünkü ne zaman girersem gireyim ya üstümde bir örümcekle ya da herhangi bir böcekle yukarı çıkıyordum. Neyse, ben bahçeye indim, limonu aldım ama sırtıma bir şey değdi. Bu arada ağaçlar birbiriyle çok bitişik olduğu için ben o an sırtıma ağaç dalının değdiğini düşündüğüm için hiç umursamadım. Ben her zaman tiksindiğim için direkt lavaboya gittim. Böyle elimi yüzümü falan yıkadım. Sonrasında dedim ki yani yemeğe oturmadan önce bir lavaboya da tam gireyim. Oturdum ve ensemde korkunç bir sıcaklık var. Yani o güne kadar annem ve ablam defalarca kez böyle bir durum yaşamışlardı ama hani ben hiç yaşamadığım için böyle bir şey olabileceğini tahmin etmiyorum. Elimi enseme attım ve elimi enseme attığım anda şöyle bir yumru geldi elime. Ben onun ne olduğunu anladım ama küçücük bir lavabodan bahsediyoruz. Yani ben ona hiçbir şekilde vuramam, hiçbir şey yapamam. Kaçsam zaten kaçamam. Yine bir yerlerime konar. Bir de uçabiliyor sonuçta bunlar. Ben hareketsizce bekledim ve şu şekilde anneme sesleniyorum. Anne, anne, anne. Ama hiçbir şekilde bağıramıyorum bile. Sanki böyle bağırabilsem hayvan gelip ağzıma girecekmiş gibi hissediyorum. Doğal olarak annem böyle bir seslenmeyle beni duyamayacağı için duyamadı ve ben böcekle tek başıma orada resmen mücadele ettim. Son bir cesaretle bildiğimiz saçlarımın arasından böceği sıyırdım, aldım, fırlattım, tuvaletten kaçtım, odaya geçtim, hemen üstümü çıkardım. Annemler lavaboya baktılar, böceği bulamadılar. Böceği bulamadıkları için de gittiğini düşündüler. Çünkü cam zaten açıktı o esnada. Hani gitmiştir uçmuştur diye beni kandırdılar. Aslında beni değil kendilerini kandırmışlar. Çünkü böcek lavabonun kenarına öyle tünemiş, geri gelecek avını bekliyor. E tabii aynı böcek mi bilmiyorum ama akşam ablamdan bize acil yardım edin diye bir mesaj geldi. Meğerse böcek olduğu yerden çıkmış, ablam lavabodayken bildiğimiz kapının kulbuna konmuş. Ablam kapıyı açıp çıkamıyor. Bu arada benim annemin en sevdiğim özelliklerinden biri böcek bile olsa hiçbir şekilde hayvana zarar vermez. Boyutu ne olursa olsun peçeteyle alır dışarı atar. Ama artık böcek iki aile üyemize birden bir saldırı düzenlediği için annemler mecbur böceği şey yapmak zorunda kaldılar. Sizleri çok çok seviyorum. Umarım gününüz harika geçer. Kocaman öptüm. Bay bay.